Merhaba arkadaşlar, Kibarin Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün sizlerle farklı bir tavuk pişirme yöntemi paylaşacağım. Aslında evet, belki çoğunuza görüntüsü hoş gelmeyebilir. Ama gerçekten bu şekilde tavuk piştiğinde o suyun vermiş olduğu buharla içi o kadar lezzetli bir şekilde pişiyor ki yumuşacık oluyor. Diğer türlü bu lezzeti maalesef elde edemiyoruz. İçi kuru oluyor. Bu şekilde daha lezzetli oluyor. Mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Dilerseniz buyurun yapılışına geçelim. Yapılışı için küçük bir kabın içine 2 yemek kaşığı salça ve 1 yemek kaşığı kadar domates sosu ekleyelim. Eğer evinizde domates sosu yoksa onun yerine 1 adet domatesi rendeleyip veyahut da robottan çekerek de içine ekleyebilirsiniz. Üzerine birer çay kaşığı kadar tuz, nane, pul biber, kekik ve biraz da karabiber serpiştirelim. Üzerine 2-3 yemek kaşığı kadar zeytinyağı ekleyelim. Ve 2 su bardağı suyla salçamızın kıvamını iyice açalım. Küçük bir kasenin içine 1 yemek kaşığı kadar yoğurt ekleyelim. Üzerine önceden hazırlamış olduğumuz salçalı sostan bir kepçe ekleyip iyicene karıştıralım. Bu sosu tavuğun üstüne sürmek için kullanacağız. Tavuğu pişireceğimiz tepsinin içi için, yani yatak kısmı dediğimiz yere ben 1 adet soğan, 6 adet havuç ve 7 adet patates kullandım iç kısmı için. Siz farklı sebzeler de kullanabilirsiniz. Bu sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Bunları ince uzun doğradıktan sonra içine 3 adet sarımsağı aynı şekilde küçük küçük doğrayıp ekledim. Üzerine yaklaşık 10 tane biberi de ekledikten sonra bütün malzemeleri iyicene karıştıralım. Sebzelerin orta kısmını açıp içine suyla doldurulmuş bir adet kavanoz yerleştirelim. Suyun içine lezzet katması için ben maydanoz ekledim. Siz isterseniz sarımsak veyahut da soğan da ekleyebilirsiniz. Tavuğun göğüs kısmındaki derisini etten ayıralım. İç kısmına bıçak yardımıyla 1-2 çizik atalım. Aynı şekilde sırt kısmına da 1-2 çizik attıktan sonra üzerine sürmek için yapmış olduğumuz yoğurtlu sosu iyicene her tarafına gelecek şekilde sürelim.
Tavuğun her tarafına yoğurtlu sosu sürdükten sonra tavuğu dikkatli bir şekilde kavanozun üzerine geçirin. Önceden hazırlamış olduğumuz salçalı sosu sebzelerin her tarafına gelecek şekilde üzerine gezdirelim. Tavuğun üst kısmının yanmaması için ben küçük bir parça yağlı kağıt kullandım. Üzerine geçirdim ve 2-3 adet kürdanla bunu sabitledim. Tavuğumuzu 200 dereceli fırında üstü nar gibi kızarana kadar pişirelim. Benim tavuğum yaklaşık 1-1,5 saat kadar bir sürede pişti. Bu süre fırından fırına değişebiliyor. Dikkat edin lütfen. Ve tavuğumuz pişti. Gördüğünüz gibi her tarafı eşit şekilde kızardı. Mutlaka yapmanızı tavsiye ettiğim tariflerden biri bu. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum. Sevgiyle kalın, sağlıcakla kalın, hoşça kalın.